Herkese merhaba. Bugün günlerden çarşamba. Saat şu an on iki buçuk. Bugün geç başlıyorum işe. Aslında sabah sekizde uyanmama rağmen kızımı okula bıraktıktan sonra tekrardan uyudum. Çünkü inanılmaz bir baş ağrısı vardı. O yüzden de işler bu saate kaldı. Evimi akşamdan topladığım için işim biraz daha kolay oluyor tabii. Kahvaltı sonrası bulaşıklarımı top-, topluyorum. Zaten bütün günüm mutfakta geçiyor. Önce mutfağı temizleyince bütün evim temizlenmiş gibi hissediyorum. Bugün aynı zamanda pazara gitmem lazım. Pazarda eksiklerimi alacağım. Onu da iş arasında hallederim diye düşünüyorum. Saat beşe kadar ne yetiştirirsem bana kârdır. Bazen temizliğe öğleden sonra başlayınca hiçbir işi yetiştirememişim gibi düşünüyorum. Bütün günü boşa geçirmişim gibi oluyor. Kışın gündüzler kısa olduğu için hemen akşam oluyor. O yüzden de günü değerlendiremediğim zaman çok zor oluyor. Olsun, öncelikle sağlık. Bugün baş ağrım vardı, bugün böyle olsun. Hiç önemli değil. En azından biraz dinlendim. Her şeyden önce sağlık tabii ki. Sağlık olmayınca inanın her, hiçbir şey yapamıyoruz. En büyük zenginliğimiz sağlıklı olmamız bence. İşler bir şekilde halloluyor sonuçta. Aslında bugün salonumu temizleyecektim. Salonumu çok kullanmıyorum. Ee, uzun bir zamandır da temizlemiyorum açıkçası. Detaylı bir temizliğe ihtiyacı var. Her ne kadar derli toplu gibi gözükse de aslında biraz bakım istiyor. Ama bugün hiç ona vaktim yok. Bugün sadece günlük işimi yapmak istiyorum. Bugün zamanım kısıtlı. Saat dörde kadar bütün işleri halletmem lazım. Ondan sonra pazara gidip gelip tekrardan çıkıp kızımı almaya gitmem lazım. Daha ortada yemek yok. Akşam acaba ne pişirsem? Tabii bulaşık yıkarken bunları düşünüyorum. Ne yemek yapacağım? Aslında yemek yapmak çok eğlenceli, çok kolay, çok basit ama acaba bugün ne pişirsem derdi. Eminim hepimizde var. İnsan bazen ne pişireceğini bilmiyor. Bence en zoru da bu.
Dünden kalan çorbam vardı aslında. Bu beni biraz rahatlatıyor. Elçin okuldan geldiğinde ilk önce çorba içiyor. Saat beş gibi civarı. Saat yedi, yedi buçuk gibi de akşam yemeğini yiyoruz. O süre zarfında da yemeği yetiştireceğimi düşünüyorum. Bazen böyle oluyor. Bu da biraz kolaylık sağlıyor tabii. Bu arada siyah ocakta pişmanlık resmen. İnanılır gibi değil. Aşırı şekilde sürekli silsek de ya leke ya da toz oluyor. O yüzden siyah ocak asla düşünmeyin. Siyah tezgah da ona keza. Çok severek yaptırdım aslında bu siyah tezgahı ama sonra çok pişman oldum. Ne kadar temizlersem temizleyeyim hiç temizlenmemiş gibi hissediyorum. Beyazın yeri bir başka tabii. Bu evde birçok şeyi isteyerek yaptırdım ama sonrasında hep pişmanlık yaşadım. Keşke böyle yaptırmasaydım diye. Mesela bu ara tezgah taşı. Kendisi cam. Ama inanılmaz şekilde pişmanlık yaşadım. Çok isteyerek yaptırdım ama kesinlikle yapan usta da hem iyi yapmadı hem de temizliği çok zor oluyor. Bezle sildiğimde bezi yolma ihtimali çok yüksek. Çünkü derz araları açılmaya başladı. Ustanın da biraz bunda payı var tabii. Çok iyi yapamadı. O yüzden biraz pişmanlık hissediyorum. Olsun, benimle yaşayacak değil sonuçta. Vakti geldiğinde o da değişir. Belki evim değişir. Bu hayatta hiçbir şeyin kalıcı olduğuna inanmıyorum. Zevkler değişiyor, insanlar değişiyor, eşyalar değişiyor. O yüzden insanın kendisini eşyalara adaması çok saçma olur. Tabii eskiden böyle düşünmüyordum. Böyle daha çok göze hitap eden şeyleri almayı tercih ediyordum. Ee, zevkli olduğumu düşünüyordum ama öyle değilmiş. İş eve girince başlıyor asıl. Yani ne kadar kullanabilirim? Bu benim işime yarar mı? Bu benim ihtiyacım mı? Değil mi? O zamanlar bunu düşünmüyordum ama zaman geçtikçe bir şeyin daha çok ihtiyacıma yarayıp yaramadığını anlamaya başladım. O yüzden artık bir şeyler alırken bu benim ihtiyacımsa, bu benim işimi görüyorsa diyerek alıyorum. Görünüşe artık önem vermiyorum. Dünyalarca para ödüyorum, bir kenarda duruyor ama onu kullanmıyorum. Bu da çok saçma oluyor. Gereksiz, lüzumsuz alışveriş gibi geliyor bana.
Evimde çok süs eşyası da yok. Hatta duvarlarımda bile neredeyse hiç yok. Çok isteyerek bir sürü çerçeve almıştım. Ama inanın hiçbirini asmadım. Hepsi bir kenarda duruyor. Bu da gereksiz bir alışverişimdi. Belki ileride kullanırım diyorum ama etrafta ne kadar çok eşya olursa o kadar işim zorlaşacak gibi geliyor bana. Ben pratik işten yanayım. Yani duvarımda tablo olmuş, çerçeve olmuş çok da önemli değil. O yüzden ne yapıyoruz? Artık sadece ihtiyacımız olanı alıyoruz. Azalmaktan yanayım. Gereksiz bütün eşyaları çıkartıyorum elimden. Böylesi işimi de kolaylaştırıyor. Şimdi geldim banyoya. Bu banyoyu her gün bu şekilde temizliyorum. Çünkü Miniş'in tuvaleti burada ve her yeri kum yapıyor. Aslında kapalı tuvalet almadığım için çok pişmanım. En kısa sürede onu alacağım. Bunu da ihtiyaç sahibi birine veririm. Şimdi bir ürünüm geldi, temizlik ürünü. Bunu sizinle paylaşmak için beklettim açıkçası. Gelmişken de denemek istiyorum. Bunu bir arkadaşım önerdi. Ben de, e, lavabomda pas vardı. Acaba onu giderecek mi diye aldım. Bu macunu çok övdü arkadaşım. O yüzden şimdi sizinle birlikte deneyeceğim. Umarım iyi sonuç alırım. Buradaki pasları görüyor musunuz? Simsiyah. Şimdi iyice bir macunla ovuyorum. Umarım işe yarar. Tabii araya girmediği için diş fırçasıyla deniyorum. Bu arada kameradan çok belli olmadığı için çıkıp çıkmadığını size gösteremedim. Burada ışık alanım biraz az. Ama şöyle söyleyeyim, o siyahlık gitti. Çok az bir şey böyle, e, kavlantı şeklinde kaldı. Ama yine de çok iyi oldu. Eskiye göre bayağı iyi. Bir de bu cif krem şeklinde bir ürününü aldım. Lavaboya denemek istedim. Normal kullandığımız ciflerden pek farkını göremedim ama kullanım alanı çok yüksek. Aspiratör filtresinde falan kullanılabiliyor. Orada denediğimde orada da bakarsınız. Buradan dediğim gibi ışık yansımasından dolayı çok belli olmuyor. Daha sonra kullandığımda tekrardan işe yarayıp yaramadığını anlarız.
Bol su harcıyorum çünkü çok e, değişik bir yapısı var kullandığım ürünün ve tamamıyla arınmasını istiyorum. Bu ürünü kullandıktan sonra da arkadaki talimatta kuru bırakın diyor. O yüzden şimdi kuruluyorum. Bence parladı. Evet, gelelim yerlere. Her zaman her gün bu yeri her gün kaldırıp tekrardan temizliyorum. Dediğim gibi her zaman oralar pis oluyor. Çünkü miniş her yeri kum yapıyor. İnşallah kapalı tuvalet aldığımda hiçbir yer kum olmayacak. Öyle ümit ediyorum. Sadece yerini, klozeti ve lavaboyu temizledim. Duşakabinimi ellemedim. Haftalık temizlediğim, temizlik yaptığımda duşakabini komple temizliyorum. Pazartesi günü yaptığım için bugün gerek duymadım. Şimdi fazla ıslaklıkları alıyorum. Aynamızı da temizleyelim. Bu arada aynayı temizlediğim şey o kabın içindeki vernel ve su. İnanılmaz bir koku bırakıyor ve çok çabuk temizliyor. Öneririm. Ve en sevdiğim kısım yerleştirme kısmı. Videolarımı hızlandırılmış olarak çekiyorum. Çünkü yavaş çektiğimde sıkılmanızı istemiyorum açıkçası. Oradan ne kadar kısa bir sürede olduğu gözükse de aslında öyle değil. Bayağı bir vaktimi alıyor. Çekim yapmak da buna eşdeğer. Çekim yaparken daha çok zamanım gidiyor çünkü. Ama olsun, ben böyle de mutluyum. Havlu değişimi. Banyo bitti. Bu arada evi süpürmeden önce hemen pazar alışverişimi yaptım geldim. Şimdi bütün evi süpüreceğim. Her zaman yaptığım gibi. Böyle detaylı bir süpürge yapmıyorum. Dediğim gibi her gün süpürdüğüm için haftalık da komple temizlik yapıyorum. O yüzden sadece üstünkörü temizliyorum. Ne kadar temiz olursa olsun her gün süpürme ihtiyacı hissediyorum kendimde. Bilmiyorum, belki de süpürgenin halıya verdiği şekil hoşuma gidiyordur. Bu arada umarım sıkılmıyorsunuzdur. Çünkü ben temizlik videoları izlerken inanılmaz rahatlıyorum. Hatta şöyle oluyor, temizlik videoları izlediğimde acaba benim evim pis mi? Hemen kalkıp evimi temizleyeyim diyorum. Umarım sizde de öyle oluyordur.
Burası evin hiç dağılmayan odası. Normalde çocuk odasının dağınık olması lazım ama maalesef hiç dağılmıyor. Sadece oturma odam dağılıyor diyebilirim. Çünkü buradaki oyuncakları her zaman oturma odasına getiriyoruz. Odasında çok vakit geçirmiyor kızım. Çünkü odası dağılıyormuş, öyle söylüyor. Evet, burayı da süpürünce umarım bitiyor. <laughs> Yatak odamı da süpürdükten sonra bir kahve içmeyi düşünüyorum. Kahve suyumu koymuştum. Bir an önce bitsin ve kahvemi içeyim. Çünkü daha pazardan aldıklarım var. Onları yerleştireceğim. İş arasında hemen beş dakika gidip pazar işimi halledip geldim. Şu anda saat tahmini dörde on geçiyor. Görüyorsunuz pazar alışverişim hala duruyor tezgahta. Ama önce bir kahve içmek istiyorum. Günün yorgunluğunu atmak için. Kahvemi içip kendimle vakit geçireceğim. Ondan sonra pazar alışverişimi yerleştireceğim. Sonra işler bitiyor mu? Hayır. Hemen gidip kızımı alacağım. Bu da evimin temizlenmiş hali. Miniş Hanım'ı görüyor musunuz? <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sesli video olarak çekiyorum ama, e, açıkçası biraz çekiniyorum. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ve mis gibi bir banyo Miniş Hanım keşfediyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Umarım hayatınız boyunca hep mutlu olursunuz. Hoşça kalın.